Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün Tarık'la beraber yeni bir sohbetle karşınızdayız. Hoş geldin Tarık.
Hoş bulduk Hakan'cığım.
Bugünkü başlığımız sürekli genişleyen evren. Evrenimizin nasıl bir yapıya sahip olduğu en eski dönemlerden beri insanların kafasını kurcalayan en önemli sorulardan biri olmuş. Bu konuda Aristo, Ptolemy, Bruno, Telsio, Patrizi, Galileo, Isaac Newton gibi birçok bilim adamı kafa yormuş. Ve sonuç olarak iki temel görüş hakim olmuştur tarih boyunca. Bu görüşlerden bir tanesi sonsuz evrende yaşadığımız görüştür. Yani uzayın hiçbir sınırı, ucu bucağı yok görüşü. Diğer görüş ise uzayın sonsuz olmadığı, durağan ve sonlu bir yapı içerisinde olduğu görüşüdür. Ta 1900'lü yıllara gelinceye kadar bu iki görüşten başka hiçbir fikir ortaya atılmamıştır. Bunun tek istisnası ise Kur'an-ı Kerim'de bulunmaktadır. Kuran bu konuda hiçbir kaynakta bulunmayan bir şekilde dinamik evren modelini ortaya atmaktadır. Bunu da nereden anlıyoruz? Zariyat suresi 47. ayet bu konuda şöyle demektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve evreni, göğü kuvvetimizle kurduk. Muhakkak ki onu genişletmekteyiz. Bu ayetten de gördüğümüz gibi evrenin Allah tarafından yaratıldığı ve onun sürekli büyüdüğü belirtilmektedir. Bu gerçekten çok ilgi çekicidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in indirildiği dönemde teknoloji gelişmemişti ve bu konuda hiçbir altyapı bulunmamaktaydı. Nasıl oluyor da Kuran bu konuda bu kadar doğru bir tespitte bulunabiliyor? Bu konuda sen ne demek istersin sevgili Tarık?
Evet Hakan, burada karşımıza iki seçenek çıkıyor. Ya bu ayet Allah tarafından indirilmiştir ya da Hz. Muhammed tarafından yazılmıştır. Baktığımız zaman bu kadar önemli bir bilimsel keşfin Hz. Muhammed tarafından yapılması o anki şartlarda gerçekten çok zordu. Çünkü günümüz bilimiyle ancak anlaşılabilen bir sürü bilim adamının ve deneysel gözlemlerin sonucunda ortaya çıkmış bu gerçeğin Hz. Muhammed tarafından yazılmış olması bu şartlar altında akla yatkın gelmiyor. İnanmayan insanların Hz. Muhammed'e yönelttiği iki eleştiri var. Bir tanesi aklını kaçırmış oldu. Nasıl oluyor da aklını kaçırmış bir insan bu kadar önemli bir keşfi bundan 1400 yıl önce yapmış olabilir? İkinci eleştiri ise menfaati yüzünden Kuran'ı yazdığı. Düşündüğümüz zaman bundan 1400 yıl sonra anlaşılacak bir gerçeği o anda söylemesi kendisine ne gibi bir menfaat kazandırabilir? Cevabı aslında hiçbir menfaat kazandırmaz olacağıdır. Bu gerçek bize gösteriyor ki Kuran ilahi bir kitaptır ve bu evreni yaratan Tanrı tarafından bize gönderilmiştir.
Evet, gerçekten çok güzel açıkladın. Teşekkür ediyorum. Bize biraz da dinleyicilerimizin dinamik evren modelinin aslında ne kadar önemli olduğunu daha rahat anlamaları için bunun tarihsel gelişim sürecinden bahsedebilir misin?
Senin de söylediğin gibi Hakan'cığım başta sonsuz genişlikte duran evren modeli Newton tarafından ortaya atılmıştı. Fakat Newton'un yerçekim yasalarına bu model uymuyordu. Çünkü Bu modele göre tüm maddeler birbirini çekiyorsa hepsi birleşip bir bütün oluşturmalıydı. Newton'dan sonra Einstein da kütlenin zaman ve mekana bağlı olmadığını keşfetmişti. Matematikçi Friedmann, Einstein'ın modelini baz alarak evrenin genişleyip daralabilen bir yapıya sahip olabileceğini keşfetti. Lemaitre, Einstein ve Friedman'ın bu gözlemlerini ve kuramlarını kullanarak büyük patlama teorisini ortaya attı. Fakat Einstein bu teoriyi yalanladı. Bilim dünyası da aynı şekilde Einstein gibi bu teorinin yalan olduğunu iddia etti. Bu sırada Amerikalı Edwin Hubble teleskobuyla yaptığı gözlemler sonucunda bütün galaksilerin birbirinden uzaklaştığını gösterdi. Bunu şöyle yaptı Hakan'cığım. Doppler etkisini kullanarak uzaklaşan cisimlerin dalga boylarının uzadığını, yani dolayısıyla dalga boyları uzayan cisimlerin ise renklerinin kırmızıya kaydığını gösterdi. Ve bütün galaksilerden gelen ışığın kırmızıya kaydığını gözlemlediğinde aslında tüm galaksilerin birbirinden uzaklaştığı gerçeğine ulaşmış oldu. Bunu 1950'de dünyanın en büyük teleskobuyla yapılan araştırmalar da doğruladı. Dolayısıyla evrendeki bütün maddelerin birbirinden uzaklaştığı ispatlandı ve evrenin genişlediği ispatlandı. Hatta evrenin yaşı tahminen 10 veya 15 milyar yıl olarak hesaplandı. Lemaitre'ın teorisine ilk defa karşı çıkan Einstein, hayatındaki en büyük hatanın bu olduğunu, yani Lemaitre'ın teorisine karşı çıkmak olduğunu da söyledi. İşte bu şekilde tarihini özetleyebiliriz Hakan'cığım.
Evet, yani buradan senin anlattığından da çıkarttığımıza göre aslında evrenin genişlediğinin anlaşılması için uzun bir araştırma ve gözlem sürecine insanlığın ihtiyacı olmuş. Ancak Kur'an-ı Kerim bu kadar derin araştırmalara gerek olan bir konuyu pat diye söyleyebilmektedir. Neden? Çünkü Allah zaten bu evrenin yaratıcısıdır. Onun tüm dinamiklerini, özelliklerini en ince ayrıntısına kadar bildiğinden ve kendi kudretiyle oluşturduğundan dolayı böyle bir araştırma yapmaya hiçbir ihtiyacı yoktur. Bu konuda bir önemli nokta da aslında şu. Evrenimiz gördüğümüz gibi bir patlamanın sonucunda oluşmuş ve gitgide büyüyen bir evrendir. Burada da çok hassas dengelerin söz konusu olduğunu görmekteyiz. Neden? Çünkü bu patlama biraz daha şiddetli olsaydı galaksiler, gezegenler, yıldızlar birbirinden o kadar hızlı uzaklaşacaktı ki hiçbir düzenin meydana gelmesi ve güneş sistemlerinin, galaksilerin oluşması mümkün olmayacaktı. Ya da tam tersine bu patlamanın şiddeti biraz daha zayıf olsaydı Evren gitgide birbirinin içine girecek ve çöküp kapanacaktır. Bu konuda çok güzel bir benzetmeyi bir fizikçi şöyle anlatmış. Büyük patlamanın doğru şiddette meydana gelip evrenin bugünkü haliyle oluşması bir kurşun kalemin adeta havaya fırlatılıp sivri ucu üzerine dik düşmesinin olasılığı kadar zayıftır. Hatta daha zayıftır.
Evet, hem galaksiler hem dünyamız oluşmuş hem de hayat oluşmuş. Yani biz de aynı şekilde aslında var olmuşuz. Dediğin olasılık gerçekten de çok az.
Bu da bu büyük patlamanın ve evrenin düzenin arkasında üstün bir aklın ve ilahi bir kudretin var olması gerektiğinin bir göstergesi aynı zamanda.
Tamam. Evet Hakan, çok teşekkürler. Gerçekten de çok iyi açıkladın. 1400 yıl önceden bu bilgilerin Muhammed Peygamber tarafından bize verilmesi mucize değil de başka ne mucize olabilir? İşte bütün Müslümanların inanması gereken ve Allah tarafından gönderilen Kur'an'ın ne kadar kuvvetli ve güçlü bir kitap olduğunu mucizeleriyle net bir şekilde anlıyoruz. Daha detaylı bilgi için bize mucizeler.com sitesinden ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler. Sağlıcakla kalın.
Teşekkür ederiz. İyi günler.